Türkiye, Anguslarla geçen yıl tanıştı. Hükümet et fiyatlarını aşağı çekeceği gerekçesiyle yurt dışından canlı hayvan ithal etmeye başladı. Besicilerin büyük tepkisini çeken ithal hayvan uygulaması Kurban Bayramı öncesi de sürdü. Türkiye geçen yıl tarihinde ilk kez yurt dışından kurban ithal etti. Aynı uygulama bu bayram öncesi de yapıldı. Uruguay ve Avustralya başta olmak üzere birçok ülkeden ithal edilen binlerce angus kurban pazarlarında yerini aldı. Bu durumda haliyle besicileri kızdırdı.
Angus kendi pisliğini yiyor. Kurban olmaz. Kurban olmaz Sayın Mehdi Eker.
Anguslar yüzünden ellerindeki kurbanlıkları satamadıklarını söyleyen hayvan satıcıları İstanbul'da sokaklara döküldü. Göztepe mevkiinde E5 karayolunu trafiğe kapatan satıcılar hayvan ithalatına sert tepki gösterdi.
Vicdan, merhamet. Ülkeyi, bu Türkiye'nin malını haram etmeyin. Her birimiz 20 milyar para harcamışız, malımızı buraya getirmişiz Sayın Mehdi Eker. Bunları duyun bak, şu vatandaşlar hep borçludur.
Bu ülkede bu bayrağın altında her birimizin kanı var. Bu zulüm halkına yapılmamalı, bize yapılmamalı.
Hayvan satıcıları sorunlarının çözülmemesi halinde bütün çadırları yakarak eylemlerine devam edeceklerini söyledi.